Merhabalar, ben KOZDER Portekiz Gönüllüsü Serkan. İnsanların çoğu yurt dışı projelerine katılmak istese de bunu nasıl yapacakları hakkında bir fikirleri olmuyor. Ben de onlardan biriydim. Ta ki bir gün Instagram'da gezerken Kozder'le tanışana kadar. Bunun bu kadar basit olacağını düşünmemiştim açıkçası. Ama vereceğiniz bir kararla benzersiz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Size ışık tutması amacıyla son 2 ayımı benim gözümden izlemenizi istedim.